Merhaba sayın veliler. Bugün ESER Projesi kapsamında işitme yetersizliği bulunan bireyler hakkında bilgi vereceğiz. İşitme kaybı, bireyin işitme duyarlılığının yeterince yerine getirememe halidir. İşitme yetersizliği, İşitme testi sonucunda bireyin aldığı sonuçlar kabul edilen normal işitme eşiklerinden farklı olup bu kaybın derecesi bireyin dil edinmesini ve eğitimini engelleyici derecede ise işitme yetersizliğinin varlığından söz edilir. Birey doğumdan başlayarak pek çok bilgiyi işitmesini kullanarak öğrenir. Böylece işitme duyusu ile sürekli olarak çevresindeki diğer bireylerin konuşmalarını duymakta, bu sesler ile o anda oluşan olaylar arasında bağlantı kurmakta ve bu seslere anlam vermektedir. İşitme yetersizliği bulunan birey ise işitme yoksunluğu nedeniyle öğrenmeye en uygun yaşlarda konuşma ve dili öğrenme fırsatını kaçırmakta ve hem anlama hem de konuşma becerilerinde sorunlar yaşamaktadır. Konuşma ve dil sorunlarına bağlı olarak da bilişsel, motor, koordinasyon, duygusal sosyal, eğitim öğretim, mesleki ve toplumsal alanlarda da güçlük çekmektedirler. İşitme yetersizliğinin nedenleri: Çocuğun ailesinde işitme yetersizliğinin olması, annenin hamilelikte kızamıkçık olması, annenin hamilelikte ya da doğum sırasında geçirdiği enfeksiyonlar, hamilelikte zehirlenme ya da toksik ilaç kullanımı, kulak burun boğazda formasyon bozukluğu, kulak kepçesi ya da kulak kanalına ilişkin anormallikler, bebeğin 1500 gramdan az doğmuş olması, yüksek düzeyde sarılık seviyesinin olması, doğum sonrası sarılık nedeniyle kan değişimi, menenjit hastalığı geçirmesi, yeni doğanda toksik ilaç kullanımı, doğum sırasında ya da sonrasında ciddi solunum güçlüğü ya da solunum kaybı geçirmesi. Neden işitme cihazına ihtiyaç duyulur? İnsanlar konuşmayı ve ana dillerinin çevresinde duyduğu konuşma seslerini anlamlandırarak edinirler. Çocukların konuşma ediniminde işitmenin çok önemli bir rolü olduğu yadsınamaz. Ana dilin ve konuşmanın ediniminde erken çocukluk dönemi, bir başka deyişle yaşamının ilk 3 yılı en kritik evreyi oluşturmaktadır. İşitme cihazı türleri. Kulak arkası cihazlar. Bu cihazlar kulak kanalına yerleştirilmiş kulak kalıpları ile kulak arkasında taşınabilme özelliği nedeniyle kulak arkası işitme cihazı diye adlandırılmıştır. Geçtiğimiz yıllar içinde bu cihazlar elektronikteki gelişimler sonucu daha da küçülmüştür ve daha kaliteli ses üretilebilmektedir. Bunun sonucunda da hafif dereceden çok ileri dereceye kadar olan işitme kayıplarında kullanılmaktadır.
İç kulak protezleri, koklear implant. Koklear implant, işitme cihazlarından yararlanamayacak derecede ileri işitme kaybı olan kişilere çevreleriyle iletişim kurdurmayı amaçlayan bir cihazdır. Ameliyat ile iç kulağa yerleştirilir. En ileri teknolojidir. Koklear implant adaylarının seçimi birçok faktörün dikkatle değerlendirilmesini gerektiren karmaşık bir işlemdir. Günümüzde geçerli olan seçim kriterleri şunlardır. 2 yaşında veya daha büyük olmak, çift taraflı ileri derecede işitme kaybı bulunması, işitme cihazının fayda sağlayamaması, ameliyat olacak kişinin sağlık sorunu bulunmaması, hastanın istekli olması ve beklentisinin uygun düzeyde olması, işitme yeteneğinin geliştirileceği programlara katılabilmesi. Erken tanının önemi. Yetersizliğin erken tanınması işitme yetersizliği olan çocuğun psikolojik, sosyal, zihinsel gelişimi yönünden çok önemlidir. Çocuğun iletişim becerileri artar, sosyal uyumu gelişir. Ailenin çocuğun durumundan bir an önce haberdar olup buna uyum sağlamasına yardımcı olur. Çocuğun eğitiminde kolaylık sağlar. Sağaltım açısından avantaj sağlar. İşitme cihazları erken takılır, tedavide kolaylık sağlar. İşitme kaybı olan çocuklarda dil ve konuşma gelişimi. 6-7 aya kadar tipik gelişim gösteren ve işitme yetersizliği olan bebekler arasında bir fark gözlenmez. Tipik gelişim gösteren çocukların 1-1,5 yaş civarında sözcük dağarcıklarında yaklaşık 50 sözcük bulunurken, işitme engelli çocukların bu yaş döneminde tek sözcük düzeyine geçemedikleri, önemli bir kısmının da hiçbir şekilde sözlü dil kullanmadığı belirtilmektedir. Bununla birlikte bazı çocukların tipik gelişim gösteren yaşıtlarıyla benzer bir tablo çizerken sözcük dağarcığının genişlemesi noktasında yaşıtlarının gerisine düştükleri belirtilmektedir. Kısa ve basit cümleleri kullanmayı tercih ederler ve bu tür cümleleri daha kolay anlayabilirler. Aynı zamanda ekleri edinmekte de güçlükler yaşarlar. Sınırlı sözcük dağarcığına sahiptirler. Soyut sözcükleri somut sözcüklere göre daha zor öğrenebilirler. Mecazi anlam, özdeyişler, benzetmeler veya çoklu anlamı olan sözcükleri anlamakta güçlük yaşarlar ve uygun şekilde kullanamazlar. Konuşurken kendi seslerini duyamayabilir ve ses yüksekliğini ayarlamakta güçlük yaşayabilirler. Ses tonunun değişmesinde, vurgularda veya konuşma hızındaki zayıflıklardan dolayı mırıldanır gibi bir konuşmaları olabilir. Son dönemde koklear implant kullanımının yaygınlaşmasıyla işitme yetersizliği olan bireylerin tipik gelişim gösteren yaşıtlarına daha benzer bir gelişim gösterirler. İşitme yetersizliği olan çocukların dil gelişimini engelleyen faktörler. İşitme kaybının derecesi, erken tanı, çocuğun eğitimi, ailenin eğitimi ve çocuğun eğitime uyması, özrün oluş zamanı, ailenin eğitim alması, eğitim ortamının akustik olarak düzenlenmesi, uygun ve doğru eğitim yaklaşımlarının kullanılması, odyogram konfigürasyonu, işitme cihazının takılma yaşı, eğitime başlama yaşı, kaybın tanılandığı yaş.
İşitme yetersizliği bulunan çocuğu olan ailelerin izlemesi gereken süreç. İşitme yetersizliği bulunan çocuğu olan aileler, hastanelerden işitme yetersizliği ile ilgili aldıkları raporla oturdukları yere en yakın rehberlik ve araştırma merkezlerine başvururlar. Rehberlik ve araştırma merkezinde işitme yetersizliği olan çocukların eğitsel durumları ile ilgili olarak inceleme raporları düzenlenmektedir. Rehberlik ve araştırma merkezince gerekli bilgiler düzenlenerek yerleştirme için il veya ilçe Milli Eğitim Müdürlüğü'ne gönderilmektedir. İşitme yetersizliğinde kaynaştırma. İşitme yetersizliği bulunan öğrencinin sınıf içinde en ön sırada oturtulması gerekir. Çünkü dikkatlerinin arkadaşları veya başka nedenlerle dağılmaması, öğretmenleriyle göz iletişimini sürekli kılarak anlamasının kolaylaştırılması gerekir. İşitme yetersizliği olan öğrenci sınıfta arkadaşları ikili otururken tek başına kesinlikle oturtulmamalı. Aksi takdirde sınıf arkadaşlarınca kabul görmesi ve onlarla kaynaşması zorlaşacaktır. Sınıf veya branş öğretmeni ders anlatırken işitme yetersizliği olan öğrenciye yüzü dönük olmalıdır. İşitme yetersizliği olan bireyler iletişim kurmada, bilgi edinmede işitme duyusundan az yararlanırlar veya hiç yararlanamazlar. Onlara dudak okuma ve jest mimikleri görme fırsatı sağlayarak anlamalarına yardımcı olunmalıdır. Öğretmen karşısında normal konuşan ve duyan bir çocuk varmış gibi konuşmalıdır. Çok yüksek sesle veya abartılı bir ağız hareketiyle konuşmak, işitme yetersizliği olan çocuğun kelimeleri yanlış algılamasına neden olmaktadır. İşitme yetersizliği bulunan öğrencilerin konu anlatımında olabildiğince görsel materyaller kullanılmalıdır. İşitme Engelliler Okulları. İşitme Engelliler Okulları resmi kurumlardır ve Milli Eğitim Bakanlığı'na bağlı olarak çalışmaktadırlar. Ülkemizde hemen hemen her ilde bulunmaktadırlar. Yatılı veya gündüzlü olarak eğitim vermektedirler. Ülkemizde 48 tane işitme engelliler İlköğretim Okulu ile 8 tane işitme engelliler çok programlı lisesi bulunmaktadır. Öğrenciler kaynaştırma eğitiminden yararlanamayacak durumda ise ve bulunduğu yerde de işitme engelliler okulu yoksa kontenjanı müsait olan en yakın işitme engelliler okuluna yerleştirilmektedir. İşitme yetersizliği bulunan öğrencilerin ailelerine öneriler. Çocuğun eğitiminde önemli yeri olan ailelerde ilişkiler samimi ve içten olmalıdır. Çocuğun özelliklerinin bilindiği ve engelin kabullenildiği evde gelişim istenilen yönde olur. Engelli bir çocuğa sahip ailelerde kendine özgü yoğun stres ve sorunlar yaşanır. Öncelikle bu ailelerin yaşadığı yoğun stresi sindirmeleri ve çocuklarının engelini kabul etmeyi kolaylaştırmaları için psikolojik danışma merkezi gibi kurumlardan psikolojik yardım almaları gerekir. İşitme yetersizliği olan öğrencilerin aileleri kendi aralarında iletişim kurmalıdırlar. Bu yolla birbirlerinden yararlanmalıdırlar.
Aileler okul yönetimi ve öğretmen işbirliği ile okulda yapılan bilimsel toplantı, panel ve kültürel etkinliklere katılmalıdırlar. Ailelerimiz sürekli bu etkinliklere teşvik edilmektedir. Aileler okula ve öğretmenlere yardımcı olmalıdırlar. Okul ziyaretleri ve aile görüşmeleri bu konuda önemli bir yere sahiptir. Aileler çocuklarının gelişimlerini izleme sorumluluğunu yüklenebilecek durumda olmalıdırlar. Onları izleme defteri tutabilirler. Tutulan defteri ara sıra öğretmenle birlikte gözden geçirebilirler. Doğal ve açık ifadelerle konuşulmalı, ses tonu fazla yükseltilmemelidir. Davranışsal iletişimden kaçınılmalı ve işitme engelli çocuğun işitme kalıntısını kullanabilmesi için sözel iletişim kurulmalıdır. Çocuğun hareketleri istenmeyen şekilde olursa hayır diyerek ikaz edilmeli. Eğer çocuk sözel cezadan anlamıyorsa yüz ifadenizi değiştirerek istenmeyen bir hareket yaptığını farkında olunmasına yardımcı olunmalıdır. İşitme yetersizliği olan çocuk da normal işiten çocuk gibidir. Diğer çocukların arasında oyunlarına katılmak ister. Bu nedenle çocuğun sahip olduğu engeli onun sınıfta bulunmadığı bir zamanda sınıf arkadaşlarına anlatılmalıdır. İşitme yetersizliği olan çocuğa konuşmaya kazandırmak için tek tek sözcükleri öğretmek yerine günlük doğal ortamlardan yararlanın. En kolay ve kalıcı öğrenme yaşantılarımız aracılığıyla kazanılan öğrenmedir. İşitme yetersizliği olan çocuğu konuşması için zorlamayın ama onda konuşma ihtiyacı oluşturun. Çocuğu konuşması için zorlamanız onda bıkkınlık etkisi yapacaktır. Konuşmaya ihtiyaç duymasını sağlamak gelişimi için çok daha önemlidir. Çocukluktan ergenliğe geçişte işitme yetersizliği olan çocukların da mutlaka yapamadıkları, beceremedikleri şeyler vardır. Gelin biz onların yapamadıklarına, beceremediklerine değil de yapabileceklerine, güçlü yönlerine bakalım. Onları geliştirmeye çalışalım. Çevrenizden size birçok öğüt, fikir verenler olabilir. Sizler ancak deneyimlerine ve bilgisine güvendiğiniz kişilere ve uzmanlara danışın. Onların söylediklerini dikkate alın. Çocukluktan ergenliğe geçişte işitme engelli gençlerde işitme yetersizliğinden dolayı işiten akranlarıyla arkadaş edinmede güçlükler, cihaz takmada isteksizlik gibi sorunları görülebilir. Bu sorunlar çocuğunuzla kuracağınız yakın ve içten bir iletişim sayesinde giderilebilir.